Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ceylin. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yeni odamı çekiyorum. Ama taşındığımız evin odası değil arkadaşlar. Çünkü daha bir aya taşınacağız. Hatta bir ay değil, bir iki üç haftaya gideceğiz buradan. Yani evimizi tuttuk Allah'a şükür. Neyse hemen başlayalım ama başlamadan önce kanalıma abone olup aşağıdan videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi videomuza geçelim. Giriş yeri bu şekilde arkadaşlar. Şöyle mesela şöyle girdiniz, tamam mı? Girdik. Önünüze hemen şu şekilde bir yer çıkıyor. Ben şöyle sağa döndüğüm zaman burada bir giyinme yeri var. Ben kıyafetlerimi burada giyiniyorum. Böyle. Kendimi göstermiyorum çünkü şu an çok şey müsait değilim. <laughs> Aynadan gösterebilirim ama yüzümü göstermeden. Evet. Burada dolabım var. Buraya çantalarımı attım. Biraz kaba duruyor. Evet, onu değiştireceğim başka bir yere. Dolabın üstüne zaten hiç bakmayın. Berbat. Sonra buraya gelirsek böyle bir alan yaptım. Şurada dedemle benim tarafım. Dağ kızağına binmiştik. Burada bu şekilde. Bu alan çok dağınık olduğu için bakın çok dağınık olduğu için resimle kapattım. Bu da benim küçük resmim. Burası da bu şekilde. Peki makyaj malzemeleri ne yaptın diyeceksiniz. Arkadaşlar tabii ki atmadım. Manyak mıyım ben atayım? Onları göstermeden önce şöyle bir şey göstereceğim. Arkadaşlar ben e, şey yapmayı çok seviyorum. Şiir yazmayı. Ve şiir defteri aldım dün. Şunu da şöyle çevireyim. Şiirlerimi kimseye <laughs> görmesini istemiyorum çünkü. Bir kalemlik aldım şöyle Mikro'nun on beş T L'ye. Hatta şöyle yazıyor mu fiyatı burada? Yazmıyor ama on beş T L'ye aldım. O da çıkmamış demek ki. Ve şöyle kalemler aldım. İçinde şöyle şu kalemlerden aldım. yirmi T L'ydi arkadaşlar. Şu uçlu kalem on beş T L'ydi. Bim'den aldım. Bu yedi buçuk T L'yi Demet'ten aldım. Ben e, bu kalemler yerine şu kalemleri kullanıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor çünkü. Ama gerçekten şu deftere bayıldım diyebilirim yani. Çok güzel değil mi? Şuna bakar mısınız? Önemli olan dışı arkadaşlar. Daha yeni aldığım için bir tane yazdım. Neyse. Ha şurayı göstermedik. Şurada bir basketbol topum var. Basketbol oynamayı seviyorum. Voleybol, basketbol ikisine bayılıyorum. Burada bu şekilde bir piyano var. Piyano çalmayı da çok iyi biliyorum. Burada yine anaokulu resmi var. Şöyle inceleyeyim bakın. Sizce hangisi benim? Hangisi bana benziyor? Şuradan bakarak şuradan bulun. Önce şurayı inceleyin.
üç, iki, bir, sıfır. Hangisi benim? Evet arkadaşlar, doğru bildiniz. Buradaki benim. Çok çok tatlıyım. Bu da benim en yakın arkadaşım Çınar. Sonra şu sürekli beni kovalayan çocuk. Çok gıcıktı. Bu da bayılıyorum bu öğretmenime ya. Gerçekten. Böyle bir anaokulu resmi var. Dışı da yine ben. Arkası da böyle kapatsın diye bunu koydum. Slime yapmıştım biliyorsunuz. Neyse. <clears throat> Burada bu şekilde. Bunu küçükken yapmıştım. Voleybol oynamayı seviyorum diye. Taşındığımızda artık böyle söküp çıkartabileceğim rahatça. Neyse, makyaj malzememi nereye koydun diyeceksiniz. Buraya mı? Hayır. Buraya mı? Hayır. Buraya mı? Evet arkadaşlar. Buraya koydum. Makyaj malzemelerimin çoğunu attım arkadaşlar. Bir tek şunu bıraktım ve şunları bıraktım. Başka hiçbir şey yok yani, bakabilirsiniz. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Burada bir gizli bölme var. Bakın. Ya ben atar mıyım sizce? Sizce atar mıyım? Ama taşındığımızda yani çoğunu atacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Burası süsler falan koydum. Burası çok güzel oldu. Bu ee, şeyi de neydi bunun adı? Adını unuttum. Vallahi unuttum adını arkadaşlar. Böyle bir şey topladım. Ben böyle burayı çok beğendim arkadaşlar. Hem böyle benim gizli bir bölmem var. Mesela şuradan çekiyorsunuz, direkt açılıyor yani. Güzel oldu burası açıkçası. Buraya gelirsek ayrıntılı çekmek istiyorum biraz. Burada bir popitim. Burada on lira neden var bilmiyorum. Abim verdi bunu. Cüzdanlarım, gözlüğüm. Sonra yine boş bir defter. Ayna. İçi boş bir şey. Çekmecelerin içinin hepsi boş. Ses kayıt cihazlarım var. Şöyle çok tatlılar ya. Bakın. Hadi ne diyelim? Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Bunları yapın işte. <laughs> Hadi onları geri kaldıralım. Bunda ne varmış? Peki en son ne yapmışım? Neye basıyorum? <laughs> Maya'yı taklit etmiştim o yüzden. Beni seviyor musunuz gençler dedim. Evet, saçma oldu biliyorum ama boş ver. Burada Toybox'tan çıkan bozuk bir aynam vardı. Bozuk arkadaşlar bu. Yani böyle çıktı. Böyle bir aynam var. Bu ne ya? Burada popitim var. Neyse boş ver popitim. Mayışko geldi. Hoş geldi. Mayışko geldi. Hoş geldi.
Kız ne yapıyor? <laughs> Maya gel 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 gel. Kolundan tuttum hayvanı yalnız. Bak bakalım kameraya. Tamam, bıraktım. O kadar nazlı ki arkadaşlar. Hmm, yapıyor. Yat orada, tamam. Evet arkadaşlar, odam kısacası bu şekildeydi. Burada bir ağaç var. Sonra buraya gelirsek bunların içinde ne var? Ben de bilmiyorum bunların içinde ne var hakikaten. Ne var bu Toy Joy'un içinde? Toy Joy değil mi? Evet, Toy Joy'un içinde ne var bakalım. Tek elle açmak da zor oluyor açıkçası. Ne ki bu? Kağıt mı koymuşum? Ne koymuşum? Ha, dövme. Dövme koymuşum. Bu şekilde dövmeler. Başka ne varmış? Bu kadar mı varmış? Birbirine bakıyor ya. Burada Jerry'e benzeyen bir ahtapot. Başka da yok. Ha, varmış bir tane daha. Arkadaşlar bu arada kutu açılımları gelsin mi gelsin diyorsanız şu on lirayla <laughs> alabilirim. elli liramı abime verdim. Çünkü e, lazım dedi. Ben dedim neye lazım? O dedi lazım lazım. Akşam getirecek paramı. Akşamdan sonra arkadaşlar bu arada elli T L'ye sadece on iki tane toy box geliyor. dört lira olduğunu hesap ederseniz. Yani hayat pahalı ya. elli liraya dört tane, ay on iki tane toy box ne? Yani kıyamıyorum, gerçekten almaya kıyamıyorum. Bunun içinde ne var? Oyuncak varmış. Burada kuram, kurmaya üşendiğim bir oyuncak çıkmış. Bu boş, değil mi? Ya dövme mi var bunun içinde de yoksa? Yok, bu boşmuş. Böyle. Ya amaçsızca burada neden duruyorsun sen? Gerçekten bilmiyorum. Neyse dursun amaçsız. Burada küçük bir ayı var. Burada <laughs> yani gece konduğu var. Bunlar ne peki? Bunlar da böyle bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Ha, bu slime şeyleri değil mi? Evet. Arkadaşlar odam kısacası bu şekilde. Şöyle. Şimdi biraz da ayrıntıyla göstereyim. Arka konuşma yaptığım için sesim pek iyi çıkmayabilir. Onu da söyleyeyim, arka konuşma yapacağım çünkü. Evet, arka konuşmaya hoş geldiniz. Burada bu şekilde giyinme yerim var diyorum. Burada tekrardan neden gösteriyorum? Çünkü daha ayrıntılı göstereceğim burada. Giyinme yerim bu şekilde.
Dolabım. El sallayayım size. Burada çok kaba duran bir çantam var. Çantalarım var. Yani burada da Toybox'un şey sorunu gösteriyorum. <laughs> Yani her yer Toybox. Toybox artık bana bir kutu gönder diyorum. Burada Türk bayrağım var. Yine bir çanta. Yine el sallıyorum. İyi yapmış mıyım diyorum. Buraya benim küçüklük resmim var diyorum. Arkasına hiç bakmayın derim. Hemen kapatıyorum. Burada e, genellikle su içtiğim bir şeyim var. Suluğum gibi bir şey. Işığım var. Onu gösteriyorum. Sonra küçük bir kedicik. Dedemle fotoğrafım var diyorum. Bura neden çıkmış bilmiyorum ve düzeltiyorum üşenmeden. Burada bir led ışık. Burada da küçük bir maya var bu arada, onu da gösteriyorum. Uyuyor. Uyusun. Burada çiçeğim var, gösteriyorum. Yine bir çiçek. Ve yine bir led var. Onu da gösteriyorum. Ama görünmüyor ışık olduğu için. Sinir oluyorum ve fırlatıyorum. Hemen yanına geçersek Popit. Bu arada bu Popit'e basıyorum basıyorum geri çıkıyor ya. En sinir olduğum şey ya. Yemin basıyorum bakın. Bak. Arkasına çevirmeden Popit kalmıyor yani. Full yapamazsınız bunu, onu söylüyorum. O kadar kötü bir Popit mi? Ve ben buna kırk beş T L verdim ve vuruyorum sinirden. on lira var. Cüzdanlarım var. Gözlüğüm. Defter, yine şiir defterim de önceden. Burada aynalarım var diyorum. Bu şekilde yerler. Bu şekilde diyorum. Buraya gelirsek diyorum. En güzel yer yani. Çok gösterebilirim. Burada bu şekilde ürünlerim var diyorum. Yakından gösteriyorum iyice. Bakabilirsiniz. Süs toplarım. Sonra Monomer'in, Monomer diyorum. Makeover'ın şöyle bir şey. Burada da bir şey koyarım diye getirmiştim. Gizli bölmemde de bunlar var. Çok göstermeyeceğim. Bu şekilde bir yer. Sonra burada güzel bir çam ağacım var. Arkada çöpüm var. Burada bu şekilde. Yatağım da bu şekilde. Burada bu şekilde. İşte odam. Bay bay. Arkadaşlar çok çirkinim biliyorum ama kanalıma abone olup videomu beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.